Kayıt 18. Freestyle.
Unutmak.
Unutmak.
Evet.
Kayıt 18 unutmak. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz dojomuza. Sensem hoş geldin.
Hoş bulduk Sensei.
Arkadaşlar Allah'a şükür ki insanız. Bazı tabii hayvanlar olsa da toplumda. İnsanız ve unutuyoruz. Böyle bir problemimiz var. Aslında bu problem de değil belki. Bir çeşit nimet. Çünkü unutmak hayatın akışı içinde bir sürü kötü olay var, şeyler var. Bunları unutmak bir çeşit belki savunma psikolojisi, belki işte bir nimet bence.
Tabii.
Ha ama TUS oldu mu mevzu unutmak en büyük düşmanı insanların. Çünkü niye? Bir at yarışı var. Herkes it gibi koşuyor. At gibi koşuyor, it gibi koşuyor. Neyse.
Evet, at gibi.
Ama ve lakin bazı zehir kafalılar çok güzel hatırlıyor. Bazıları hatırlayamıyor. Geçenlerdeki videomuzda konuştuğumuz arkadaş herkes çalışıyor. Zehir kafalı ben mal mıyım sorusunu soruyor insan kendine. Ha mal değil belki ama sen bu unutmak işi TUS'un neresinde nasıl bir şey, nasıl bununla mücadele edecek arkadaşlarımız?
Şimdi unutmak beynin doğal bir savunma süreci. Yani beyin diyor ki bana bilgi verme. Bilgi toksik etkilidir <laughs> bana karşı. Unutmak bir savunma mekanizmasıdır. Bir şeyler var işte, Papez devresi falan bir şeyler var. Oralara girmeyelim. Bir önemi yok bence şu anda ama şunu söyleyelim. TUS anlamında unutmaktan bahsediyoruz. TUS'taki unutmanın en önemli engelleyicisi diyelim ya da unutmanın düşmanı diyelim. Kısa aralıklı tekrarlardır. Arkadaşlarım sakın şöyle bir şey düşünmesinler. Anatomiye başlarım, bitiririm, biyokimyayı bitiririm, onu bitiririm, bunu bitiririm. İşte 11 ders var kabaca. 11 dersi bitiririm, bir döner bir daha başlarım falan. Böyle yaparsanız arkadaşlar her seferinde hissettiğiniz duygu şudur. Lan ben bunu okumuş muydum ya? Bu duyguyu çok sık yaşarlar. Yani anatomi çalışıp da 11 dersi tamamladıktan sonra bir de anatomi çalışmanın zerre kadar anlamı olmaz. Yani bu ancak birinci sınıfta, hatta lisede falan TUS çalışan birine belki işe yarayabilir. Yoksa bir şey olmaz. Onun yerine kısa aralıklı tekrarlar öneriyoruz.
Sen bu dediğini ben çok pis yaşamıştım vaktinde ya. Hatta
Değil mi? Herkes yaşamıştır.
anlatayım mı hikayesi?
Anlat tabii, buyur Sensei.
Arkadaşlar girdim hangi sınavdı? Üçüncü sınavdı. Üçüncü ciddi girdiğim TUS sınavıydı. Dördüncü ve beşinci biraz hobi amaçlı. Neyse ayrıntılara girmeyelim. Kütüphanede ders çalışıyorum. Elimde TUS kitabı var. <clears throat> Bir tane bilgi var. Bold yazılmış bir bilgi. Kitabın yazarı müellifi de böyle işte. Burası önemli bir bilgi diye şey yapmış. Yetmemiş senseyim bana. Kitabın ben altını buradaki gördüğünüz bu bizim TUS'taki sihirli değnek kalemlerimizin siyahıyla çizmişim. Kırmızısıyla çizmişim. Mavisiyle çizmişim. Bunların hepsi farklı tekrarlarda oluyor sensei.
Evet.
Muhtemelen çünkü
Aynı anda üçünü de çizen manyak yoktur herhalde yani.
sonra <laughs> aynı anda şöyle üçlü yapıp sonra neyse başka bir tekrarda dördüncü tekrar muhtemelen böyle Bilginin bir yerini baloncuğa almışım.
<laughs> Aynen.
Başka bir tekrarda kırmızı kalemle başka bir kenarına bilginin yine yıldız atmışım sensei. Başka bir yerinde başka bir şey yapmışım. Ya öyle bir şey ki sensei. O bilgi her neyse şu anda hiçbir şey hatırlamıyorum. Bilgiyi 6-7 kere okumuşum ben vakti zamanında ama bakıyorum öyle okuyorum. He, böyle de bir şey varmış diye. Ya arkadaş ilk defa okuyormuş hissine kapılıyordum. Yani 6. 7. tekrarda dahi. Ha bu anormal bir şey değil. Bu normal bir şey ama neyin normal bir şeysi? Kara düzen, Allah ne verdiyse konvansiyonel yardırma sisteminin bir sonucu bu arkadaşlar. O nedir? Ben Sensei'min demin eleştirdiği yöntemle ders çalıştım. Çok da sıkıntısını çektim o yüzden. Yani Allah ne verdiyse işte temel bilimler çalışacağım. Sıradan takır tukur anatomi bitir, ona geç, ona geç, ona geç. Sırayla böyle gide gide şey yapıyordum. Yani bir yerde şey oluyor. Bu sistem bir yere götürüyor insanları. Bir noktaya kadar götürüyor ama
Bir yerde o ne lan duygusu oluşuyor.
bazen işte dediğim gibi başa geri döndüğün zaman abi bu neydi? Böyle bir şey neymiş? Böyle de bir şey varmış. Modern tıbbı yeniden keşfediyorsunuz arkadaşlar. Amerika'yı yeniden keşfediyorsunuz. Sensei'min entegre öğrenme yöntemlerinin ben üzerinde çok durmak istiyorum. Gerçekten sizi TUS adına bambaşka noktalara taşıyabilir. Ama bir sonraki videomuzda kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Kanalımızı ve Facebook sayfamızı da takipte kalın.